Luli.
Nereye gidiyor Timmy bugün? Yanınızdan geçerken diyecek merhaba. Yapmamız gereken çok şey var, hadi siz de gelin. Yanındaki kim? Yanındaki kim? Timmy'nin yanında küçük bebeği Tudy.
Timmy ve Tudy. Timmy tatlım, yemek zamanı geldi. Acıkmış olmalısın. Bak, masanın üstündeki güzel örtüyü gördün mü? Mor bir masa örtüsü. Timmy nerede? Timmy nerede? C.E. Timmy masanın altına saklanmış. Bu çok komik. Oyun oynadık, şimdi yemek yiyeceğiz, tamam mı? Tabaktaki ne böyle? Çok güzel kokuyor. Bu makarna. Domates soslu makarna. Timmy bunu çok seviyor. Afiyet olsun Timmy. Bu da ne? Masada başka neler var? Bu senin bardağın Timmy. Üstünde kırmızı balon resmi olan bardak. Susadığın zaman bir şeyler içmek çok güzel. Su lezzetli. İşte bir kase. Kasenin içinde ne var? Kırmızı domatesler. Taze, güzel bir domates salatası. Afiyet olsun. <laughs> Domatesin suları ve çekirdekleri yüzüne bulaştı.
Masa örtüsü hazır ve yemek de çoktan burada. Tabağımda makarna, domatesler de çok lezzetli. Bir bardak, bir kaşık, bir de tabak. Ve son olarak yüzünü temizlemek için peçete.
Tabak boşaldı. Kase de boşaldı. Aferin sana Timmy. Hepsini yedin. Aferin sana.
<laughs> Yüzüne de mi bulaştı Timmy? İşte bir peçete. Peçeteyle ne yapıyorsun? Evet, işte böyle. Onunla yüzünü temizleyeceksin. Onunla ellerini de temizleyebilirsin. Ve tabii Tudy'yi de. Tudy çok temiz oldu. Bu da ne? Bu çiçek de ne? Bir çiçeğe benziyor. Ama gerçek bir çiçek değil. Bu bir kurabiye. Kırmızı jölesiyle bir kurabiye. Yemekten sonra tatlı olarak yemen için. Kurabiye güzel ve çok lezzetli değil mi?
Dünya çok ama çok büyük. Dünya büyük, çok doğru. Her gün yeni bir şeyler keşfetme şansı bulurum. Benim için her gün güzel. Keşfederim yeni şeyler.